Arkadaşlar ben sizlerle birlikte uzun zamandır beklediğim kalemlerim geldi.
Onları mı tanıtacaksınız bize?
Ama bir tane var. Diğerlerinin hepsini açtım.
Hadi bak, tanıt o zaman bize.
İlk aldığınızda böyle çıkıyor ama bunu açmadan önce böyle iyice bir sallayın. Sonra bunu alıyorsunuz. Ben şunu da yapacağım. Şöyle bir dakika, kapağı düştü. Şöyle denk getiriyorsunuz.
Çok enteresan. Geldi, görüyorum.
Görüyorsun değil mi?
Evet, geldi.
Sadece öne geldi ama.
Evet ama şimdi her yerini boyayacak o. Geldi.
Kalem böyle ilk önce ıslak ıslak geliyor.
Ne kadar ıslak geliyor yalnız. Çok güzel.
Diğerlerinin hepsini açtım ama en güzeli siyah çünkü tek at akmayanı siyah. Bak.
O zaman bize resim yapar mısın?
Ama sonraki videoda.
Peki.
Bay bay.